Moto Etkinlik'ten herkese selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Most pistindeyiz, Çek Cumhuriyeti'ndeyiz ve Çek Cumhuriyeti'nde Dünya Superbike Şampiyonası'nda beşinci ayak yarışı bu hafta sonu gerçekleştirilecek. Buraya Toprak Razgatlıoğlu ile oldukça iddialı bir şekilde geldik. Çünkü Toprak geçtiğimiz sene buradaki yarışı kazanmayı başarmıştı. Şimdi buraya geldiğimizde üç tane yarış birinciliğiyle geliyoruz. Fakat buraya gelmeden hafta başında, buraya gelmeden hafta başında Ducati ile ilgili bazı haberler çıkmıştı. Bunun bir tanesi de neydi? Ducati'nin çok hızlı olduğu ve bu noktada da bazı şikayetler ve itirazlar sonrasında Ducati'den yakıt akışının bir kez daha kısılacağıydı. Bu haber hafta başında geldi ve yaklaşık böyle üç gündür konuşuluyor. Önce dedikodu gibi geldi, sonra kesin olduğu birkaç kişi tarafından ve yetkililer tarafından bazı konuşmalarda e, geçti. Fakat bugün, yani bugün günlerden çarşamba günü Most pistine geldik. Yeni bir haber konuşulmaya başlandı. Bu defa da e, B M W ile birlikte, daha doğrusu Ducati ile birlikte B M W'nin de yakıt akış hızının kesileceğiydi. Şimdi sevgili dostlar, yani evet, Ducati'nin yakıt akış hızının giderilme, birazcık daha düşürülmesi normal bizim için. Fakat B M W niye aynı cezaya çarptırılıyor? Buradaki soru işareti şu anda bu. Can da burada şu anda. Can da sesini duyuyorsunuz zaten. Onun birazdan yayına gelecek inşallah. Şimdi sevgili dostlar, Ducati pilotları biliyorsunuz motosikletin hızlı olması sayesinde daha başarılı olarak şu anda gridde, pistte yerlerini sürekli alıyorlar. Sıralamalarda daha öndeler. Yarışlarda Ducati'nin rakiplerinden daha hızlı olması sayesinde e, daha iyi sonuçlar alıyorlar. Sıkıntılı bir karar nedeniyle buradayız. Aşırı tepki göstermemek gerekiyor. Tepki göstermemek gerekmiyor ama aşırı tepki göstermemek gerekiyor. Yarın burada basın günü. Yarın burada e, basın gününde kararlar açıklanacak. Bu kararlar henüz açıklanmadı. Açıklanmadığı için şu anda dedikodu statüsünde duruyorlar. Yani şu anda belki de nabız ölçüyorlar. Önce Ducati'ye dediler, Ducati'ninkini keseceğiz, artık yapacak bir şey yok. Belki de onu duyurdular. Bu politik bir şey de olabilir. Önce duyurup bir bakıyorlar ne olup ne bitiyor. Ona göre sonra belki de B M W'yi de eklediler. Ya da belki acaba birileri baskı yaptı, bizimkini kısıyorsan Onlarınkini de kıs mı dedi? Öyle bir şey de olmuş olabilir. Bilemiyoruz. Şu anda kafamızda bazı soru işaretleri var. Bu soru işaretlerinin giderileceği gün yarın basın lansmanı, basın günü. Basın gününde de ben de Toprak Razgatlıoğlu ile birlikte basın merkezinde olacağım ve merakla bekliyorum işin açıkçası. Bunu resmi olarak bildirecekler mi? Şimdi bu karar resmi olarak bildirilirse şunu yapmak lazım. Bakın tekrar söylüyorum. Küfür etmeden, hakaret etmeden tepkimizi göstermeliyiz. Kararın adil olmadığını yazmalı. Onu o şekilde paylaşmalıyız. Hatta gerekirse içimizden birisi bir e, İngilizce durumu çok iyi anlayan, anlatan bir e, özet yapar. Biz o özeti alırız, her yere kopyalarız, paylaşırız. Bu şekilde bizim de bu şampiyonada var olduğumuz anlaşılır ve ortak tepki daha çok dikkat çeker. Bunun için yarını beklememiz gerekiyor. Belki de yarın akşam olacak bu. Bilemiyoruz. Çünkü karar ne zaman açıklanır ve nasıl bir karar açıklanır şu anda bilemiyoruz. Ama bu yüksek sesle burada konuşulmaya başlandı. Most'tayız. Hafta sonu e, hava durumunu soran var. Hava durumuyla ilgili e, şu anda tam kesin olmamakla birlikte pazar günü yağmur bekleniyor. Diğer günlerde serin olacak. İşin açıkçası çok sıcak olmaması biliyorsunuz bizim işimize yarıyor Superbike'da Toprak Razgatlıoğlu tarafında. Diğer tarafta Bahattin Sofuoğlu buraya puan almak için geldi. Bahattin'in de sevdiği pistlerden bir tanesi Most. Altında Yamaha var biliyorsunuz ve kullandığı Yamaha da iki bin yirmi dört özellikli ve bu noktada uydu takımı pilotu olarak şu anda iyi işler yapıyor Bahattin Sofuoğlu. Şimdiden altı puanı hanemize aldık ve bu puanların her biri altın değerinde ve çok önemli e, puanlar. Diğer tarafta Süper Sport'ta da Can Öncü biliyorsunuz son yarışta şanssızlıklar geçirmişti. Bu yarışta inşallah şeytanın bacağını kıracağız. Podyum hedefliyoruz ama kendisinden duyalım, kendisinden öğrenelim neler olduğunu. Can da burada. Bugün o da Prag'a geldi. Prag'dan da Most'a geçti. Çay senin mi canım? Benim mi?
Sana getirmiş.
Süper. Can hoş geldin.
Abiler selamlar. Nasılsınız abi?
Şunu hemen şuraya takayım.
İyisiniz?
Valla biz iyiyiz, sen de iyisindir inşallah. Can Öncü'ye sorularınız varsa sorularınızı da bekliyoruz. Sevgili dostlar. Can, ben sorayım ilk soruyu. Yamaha ile nasıl gidiyor?
Ee, abi çok iyi gidiyor. İnşallah daha iyi olacak. Biliyorsun birkaç tane sıkıntımız vardı. İşte yarışta motor kilitledi falan. İnşallah bu yarışta öyle sıkıntılar yaşamayacağız.
Vallahi çok üzüldük orada. Hakikaten inşallah olmaz. Artık geride kalır bu e, teknik aksaklık. Fakat yeni motosikletinle şunu sormak istiyorum. E, virajlar ve pistte mesela bir viraj nasıl? Önceki motosikletine kıyasla yeni motosikletinin viraj hızı, viraj girişi, kolaylığı, sürüşü nasıl? Bir de düzlüklerde motosikletin sanki, sanki böyle biraz daha fazla red line'a giriyor gibi, erken giriyor gibi. Bu konuyu birazcık bize açıklayabilir misin ya?
Abi <clears throat> yani e, Kawasaki'ye göre devir çok daha az.
Devir az.
E, Kawasaki on altı bin beş yüz devir çeviriyordu. Bu on iki bin falan çeviriyor. E, düzlükte birazcık daha yavaşız derken çok daha yavaşız ama virajdan çıkışta e, tork olarak çok iyi olduğu için virajdan çok iyi çıkabiliyoruz. Ama tabii e, çok da sıkıntı yaşıyoruz yani. Normalde hiç böyle yarışta Kawasaki beni yolda bırakmadı şahsen. Ama e, tabii yeni motor e, ve Cremona çok farklı bir e, pistti. Hani aslında çok iyi geçmesini bekliyorken çok kötü geçti benim için. Ondan dolayı çok fazla bir şey söyleyemiyorum. Yani birinci yarış ben kendi hatamdan dolayı düştüm. İkinci yarışta da e, yarışın başından beri motorda güç yoktu. Gittikçe azaldı, sonra istop etti. Hayırlısı olsun abi, inşallah e, puan farkını kapatırız ama biliyorsun artık çok zor bir hale geldi.
Burada hedefimiz
İnşallah.
belli olmaz bu işler.
Aynen.
Yani daha yarısı olmamış oldu şampiyonanın. Beşinci ayak yarışındayız. on iki tane yarış var.
Aynen.
Bir sonraki yarış Misano'da tam ortasını tamamlamış olacağız. Misano yarışından sonra. Belki yani bu şanssızlıklar belli olmaz. Aynı Toprak abinle Bulega arasında da mesela bir toprağı buldu. Sonra Phillip Island'da bizi buldu. Bundan iki önceki yarışta da bu sefer Bulega'yı bazı şanssızlıklar buldu. Belki de kader farklı bir şeyler düşünüyordu. Bilemiyoruz. Farklı bir şeyler olabilir. Ee, evet, Can'la ilgili bir iki tane soruyu buradan alacağım. Toprak'la ilgili çok e, şu anda söyleyebileceğimiz bir şey yok. Bekliyoruz arkadaşlar. Yarınki haberi bekliyoruz. Yarınki habere göre ama tepkimizi dile getirmeliyiz. Can'a sorayım. Can, Ducati'nin yakıt akış hızı burada indirilirse sence B M W'ninki de onunla birlikte indirilmeli mi?
Bu adil bir karar mı sence? Sana zor bir soru sordum. Cevaplarken aslında e, bir yarışçı olarak organizasyonun bir parçası olduğunu da unutmamak lazım top, e, Can'ın. Ama ya da yarın cevaplayalım biz bunu ya.
Ben bilmiyorum ya. Bence Ducati çok hızlı. Yani her, her klasmanda öyle. Saçma hızlı. Baktığın zaman MotoGP'de de Ducati kazanıyor. Her yerde Ducati kazanıyor. Bence buna bir dur demeleri lazım. Yani baktığın zaman Toprak abi Bulega'ya binse, e, Bulega'ya binse dedim. <laughs> Ducati'ye binse şu anda hani tek koluyla bütün yarışları kazanır baktığın zaman.
Ducati'ye bize. Bulega'nın yerine
Hani ondan dolayı çok konuşmaya gerek yok bence. Ama tabii e, B M W'yi de kısmaları bence çok hani saçma değil. Hani dünyanın en saçma şeyi diyebilirim ben sana. Çünkü e, yani görmüyor mu bu insanlar hani Toprak abiden başka hiç kimse bu motoru kullanamıyor. E, ondan dolayı ben çok bir şey söylemek istemiyorum. Sadece bana çok komik geliyor.
eğer yarın açıklanırsa da hakikaten
Tabii hani ha- ha- hani birazcık daha kısarlarsa da hani ne istiyorlar? Hani arkadaki insanlar gelip Toprak abi geçsin mi istiyorlar? Onu istiyorlarsa başaracaklar onu büyük bir ihtimal.
bir de sanki B M W değil de toprağa kısmaya çalışıyorlar gibi. Çünkü B M W zaten kafada değil.
Ya şöyle bir şey var. Şimdi bence Locatelli Hollanda'da bir podyum yaptı ya.
Evet.
Şimdi B M W ile Ducati'yi kısalım diyorlar. Birazcık daha Yamaha öne gelir falan filan o kafadalar ama hani B M W'de kısacak bir şey kalmadı artık. Hani şaseyi de şey yaptılar, motoru kıstılar, motoru bir daha kısacaklarmış. Hani yani yerim öyle işi artık yani.
Birazcık fazla olmaya başladı.
Abartmaya başladılar onlar artık yani. Yeter artık.
Bir, bir, biraz fazla oldu. Vallahi dostlar dediğim gibi yarın basın toplantısında olacağız. Basın toplantısından sonra bütün haberler, yeni haberler zaten yarın ortaya çıkacak. Onları sizlerle paylaşacağız. Bugün çok uzun bir yayın yapamayacağız. Ses ve görüntü kalitesiyle ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Ee, Can da bu arada artık saat geliyor. Yatmaları lazım. Yarın burada koşuşturma, bir sonraki günde pist aktivitesi başlıyor. Ee, son birkaç soru ya da görüş varsa onları alıp yavaştan kapatalım. <laughs> Mobilet ya da C G ile yarışacak yakında Toprak demişler. Ses ve görüntü güzelmiş. Peki teşekkür ederiz. Can, yenersen, birinci olursan bayrak diker misin Mosta'da?
Abi bir kazanalım da.
Kazanırsak yaparız, yapar mıyız?
Abi inşallah.
Can süpersin kardeşim, kazasız belasız nice şampiyonluklara demiş Rukiye Karaarslan. Rukiye pardon, yanlış okudum galiba ismi. Ha, Rukiye, evet.
Can, Most'ta beklentin nedir? İki tane yarışa çıkacağız. Hedefimiz ne orada? Kısaca.
Yani benim beklentilerim, doğrusu bizim beklentilerimiz işte Kenan abimin olsun, ondan sonra bizim akademi olsun, bizim çalıştığımız taraf Mehmet Kama hocamız olsun falan. Çok güzel bir hafta sonu geçirmeyi bekliyoruz. Çünkü Sakarya'da antrenmanlarda da çok güzel bir antrenman geçirdik. İşte fitness konusunda da çok iyiydi. Bayağı kendimizi geliştirdik. Ee, çok daha iyi bir, e, şekilde buraya geldik. Bir de modumuz çok iyi şekilde. Ee, inşallah çok güzel geçer. Ee, <laughs> tabii e, arkadaşların beklentilerini bilmiyorum da hani genelde onlar iyiyken iyi diyorlar, kötüyken kötü diyorlar. Ondan dolayı ondan dolayı e, benim beklentilerimi onlara söyleyince ondan sonra saçma sapan yorum yapıyorlar.
Biraz bazı şeyler değişiyor ama olsun.
O yüzden çok bir şey söylemeye gerek yok diye düşünüyorum.
Evet, işte o arkadaşlar kimlerse arkadaşlar, burada bizi izleyenler olarak böyle durumlarla karşılaştığınızda lütfen siz de altına gerekli cevabı verin. Birileri yanlış bir şey yapıyorsa ya da yanlış bir şey sormuşsa siz de tepkinizi oraya da koyun ki hani sürekli böyle birisi deli bir kuyuya taş atar, al, al, böyle altına sırayla bir sürü benzer şeyler gelmeye başlar.
Ya sen zaten son yarışta, yarışla ilgili bir şeyler yazdıydın, sonra yine saçma sapan salladılar, hatırlıyor musun?
Bunlar için şeyle ilgili şey ya, Cremona'yım diyorsun.
Aynen.
Ya işte diyorum bazıları, bir de şöyle bir şey de var Can, sen buradayken sana da söyleyeyim. Şimdi e, sezon öncesinde senin başaramayacağını düşünenler böyle birincilikler geldi, İstiklal Marşı'nı okuttun falan. Tabii birazcık o taraf biraz ezildi ama kendini öne çıkaramadı. Çünkü hani yapamayacak dedi, yapmaya başlayınca mesela bu sadece sporcu kökenli de bakmayalım. Herhangi bir işte ya da belki de bir e, kupa alma şeyinde kupayı alamayacak diyor. Ama alıyor kupayı. O zaman o böyle bir içinde kalıyor böyle insanın, tamam mı?
Evet.
Sonra o kişi başarısız olduğunda o içinde kalanı fazlasıyla kusmaya çalışıyor insan. Orada böyle bazen bazı böyle şeyler oluyor. Ne yazık ki oluyor. Tekrar söylüyoruz. Böyle şeyler olduğunu gördüğünüzde sizler de e, aklı selim takipçilerimiz, dostlarımız, e, sizler de tepkinizi o kişinin altına düzeltin yani. Ona da küfür etmeyin ya da yanlış hakaret etmeyin. Hakaret, küfür istemiyoruz ama düzeltin. Öyle değil. O öyle değil kardeş değil mesela. Şurada demin birkaç tane güzel yorum vardı. Mesela Can, e, sıkma canını inşallah double yaparsın demiş Demir. Sonra burada destek atmıştı Fırat. Fırat, teşekkür ediyorum desteğin için. Bir de Cihan abin yani burada Can gülen gözleri, gözlerini özledik aslanım demiş. Bir e, aslan ve Türk bayrağı atmış oraya. Can'ın iki tane logosu var. Biri aslanlı, bir tanesi de Zorro'lu.
Aynen.
Zorro ne yapıyor bu arada?
Doberman. İyi. Haftaya göreceğiz işte abi onu da.
Burada Önder abi gelemedi galiba.
Aynen. Ay, yarın geliyor o da.
Geliyor mu yarın?
Aynen.
Oo tamam. Önder abi <laughs> zaten onsuz olmazdı. Bakalım hafta sonu o zaman Önder abimiz de tekrar burada. Ahmet abi sırf destek için on sekiz aylık kızımı piste getiriyorum. Pazar günü sekiz kilometre yol tepeceğiz. Milli sporcularımız için hep destek, tam destek. Başarılar Can kardeşim, başarılar Toprak ve başarılar Bahattin demiş. Ferhat Köycü.
Eyvallah.
Vallahi eyvallah, çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar bu yayını bitireceğiz. Ee, daha fazla uzatma şansımız şu anda yok. Hem Can'ın gitmesi gerekiyor. O zaman yarın görüşmek üzere.
Yarın görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Ben de gideyim artık o zaman.
Deta- detayları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Yarın basın gününden sonra haberler geliyor.
O zaman şey yaparız arkadaşlar, haberleşiriz.
O zaman şey yaparız. Bak Serkan Mercanlı destek atıp sana dedi ki Can'a sonuna kadar güveniyoruz. Most iyi gelecek. Ee, abi tek motor üzerinden ne, niye karar alıyorlar demiş. Toprak için bu da. Ee, bir motoru diğerinin üç oluyor. B M W'nin iki motoru onculuk mücadelesi veriyor demiş.
İşte biz de onu bilsek zaten sana söylerdik yani.
Evet hakikaten
Çok da şey yapamıyoruz biz de onları. <laughs>
bir bekliyoruz bakalım. Bir yarın bir belli olsun, ondan sonra onu tekrar konuşacağız.
Yarın net bir haber gelsin şey yaparız. Tamam o zaman şey yaparız, haberleşiriz arkadaşlar, görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın.